Kolikçe konuşulan programa tekrar hoş geldiniz. Uzaya ilk fırlattığımız, yani başka insanlarla iletişim kurmaya çalıştığımız şey o, biliyor musun abi? Voyager 1. Plak koyduk üstüne.
Evet.
Altın plak. Tertemiz.
Maymun da mı vardı?
Ne?
En son çıkan Motorola Razr'ı da almış bir kardeşim. Gorilla Glass'lı çıkan ilk telefondu o. Sonra bir muhabbet döndü. Yok bu daha sağlam, şöyle daha sağlam, böyle o orada kırılmaz mı falan yaptı. Oğlum Gorilla Glass lan bu dedim. İlk Gorilla Glass telefon.
Ha.
Aldım böyle telefonu ona doğru fırlattım. Frisbee gibi uçtu. O şekilde de yere indi. Yere düştü, çat diye bir ses geldi.
Yok canım oldun sen.
Valla Cem'le böyle birbirimize baka kaldık. Hadi lan dır falan yaptı böyle. Yok bir şey olmamıştır dedim ama o sesi ilk defa aldım. Telefon 1000 kere attım öyle.
Ha.
O sesi hiç <laughs> duymamıştım.
<laughs>
O değişik bir ses. O böyle cips poşetine basmışsın gibi bir ses çıktı böyle. Telefon kaldırdım, bir şey olmamış diyemek için baktım. Spider-Man.
Abi geçmiş olsun.
Spider-Man olmuş.
Bende de bir Motorola vardı abi.
Ve üzüldük.
Ama o Motorola daha çok el bombasına benziyordu. Şöyle hap gibi olan şu şekildeydi.
O ne lan?
5 liraya alıyor, 10 liraya alıyordun.
Aha tamam.
İçinde 5 liralık sim kartı var. Artı içinde 5 liralık bakiye yüklü.
Telefon aslında bedava. Hediye diyorlar yani.
Telefon bir kuruş. <laughs> Evet.
Evet.
Mesela diyelim ki sen evindeki bütün elektrik yok abi hiç.
Hı hı.
Hiç kablo döşenmemiş, hiçbir ampul yok, hiçbir priz takılmamış, hiçbir buzdolabı bağlı değil.
Evet, hiçbir şey yok. Tamam. Hiçbir şey yok.
Her şeyi sıfırdan yapacaksın.
Hı hı.
Yapamazsın.
Yapamam. Evet.
Hani bilmiyorsun düz mü bağlanacak, paralel mi bağlanacak.
Evet.
Nereden geliyor bu elektrik bilmiyorsun.
Evet.
Şey örneğini verecektim ama doğru değil. Sen hiç piyanoyu görmediysen, çalmadıysan hadi burada bir şarkı çal dediğinde çalman çok zor.
Yani.
İmkansız değil ama hani bu elektrik kadar imkansız olmasa da yine de
Hayır, müzikle hiç uğraşmamış bir insanı piyanonun başına otur bana şu melodiyi çal dedim mi çalamaz.
doğru diyorsun ya.
Hiç uğraşmamış.
Hepsinin içindeyiz.
Ama şimdi ben hiç piyano neydi?
Elektrik.
Klarnet.
Ha.
Klarnet. Bir günde şarkıları çalmaya başladım. Hiç nota bilmiyordum o zaman. Hiç yani sıfır.
Evet.
Hani dediğin gibi bir aynı şey olmasa da başka yönlerden de ona ucu dokunsa bir şeyin bir şeye faydasıyla bir şey bir şeye varabilir. Biraz değil mi?
Çok güzel cümle.
Bir şey bir şey <laughs> tekrarlayamayacağım gibi.
Dokunmasa da bir şey bir şeye varabilir.
Ama anlaşıldı bence. Dinleyen herkes anlamıştır.
Da derdim.
Ölümsüz olmak ister miydin?
Gerek yok abi ya.
Şartları belirleyebilsen. Böylesin, yaşlanmıyorsun.
Abi Güzel soru, çok güzel soru.
Teşekkür ediyorum. Kendi beynimle.
Dibine kadar düşünmedim ama ben çok taraftarı olduğumu düşünmüyorum.
Tam net cevap alamadım. Hani hayır gerek yok diyorsun. Niye gerek yok?
Abi sınır...
Ölümsüz olsan ne olacak mesela dezavantaj olarak?
Çünkü abi şu yüzden hayır deme ihtiyacı duyuyorum. Demek ki ben şu anı düzgün yaşayamıyorum. Eğer ki belki tersinden cevapladım soruyu. Neden ölümsüz olmak istemiyorum? Çünkü ben şu anı yaşamam lazım. Diğer ki yapacağım da olacak. Ulan keşke şu da olsa bunu da yapabilsem dememem gerektiğini bildiğim veya kendimi öyle yaşamak istediğim için ölümsüz olmamam lazım. Life is now. Na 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 na. Da gömülmüş.
Kendini donduranları biliyor musun? Amerika'da bir tane şirket var. Kripto bilmem ne bilmem ne şirketi. Adam kendini dondurtuyor. Herif gidiyor 40 yaşında diyor ki tamam beni dondurun.
Hadi ya, böyle gidiyor biliyor.
Gidip gidiyor böyle diri diri dondurtturuyor kendini. Bir de şeyler var tabii.
Mantıklı lan.
Diyor ki beni böyle dondurun. 100 yıl sonra beni canlı canlı uyandırabilecek teknolojiyi bulmuş oluruz diyor. Ve o yok kanka, öyle bir teknoloji olsa hepimiz dondururuz kendimizi.
Ha, daha öyle bir teknoloji yok mu? Ha.
Lafın gelişi ne donduracağım kendimi de anladın demek istedi.
Evet.
Herkes yapar yani. Bir de çok ilginç olan bir şey var abi. Bu şirket çok pahalı olduğu için bunun bir de şeyi var.
Çin versiyonu. <laughs>
<laughs> Rus versiyonu var.
Ha.
Rus adam yapmış. Belgeselini izledim.
Dondurmuyoruz ama soğutuyoruz.
Öbür tarafta müthiş teknolojik görünüm bilmem ne. 3-4 tane elektrik şey sistemi var işte. Ne bileyim ne diyor ona. Benzinle çalışan bir sistem var.
Ruslarda.
Elektrik giderse.
Gir gir.
Aynen adam küvet almış kanka.
<laughs>
<laughs> Küvet almış, tamam mı? Bu
Donduruyoruz.